Evet arkadaşlar, dört Mayıs'ta aşıladığımız aşı eriklerimizi kontrole geldik. Bakalım inşallah tutmuştur. Bu değil. Evet, şöyle gel. Bak. Şuradan yakın çekim yap. Yeşil patlıyor. Gördün mü? Yaklaştır şu, şu odak. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu çok şahane patlamış. Her iki taraftan da yapraklarını görüyorsunuz. Yeşilliklerini. Bu aşımız kesinlikle şimdilik tutmuş görünüyor. Tekrar başladık. Evet, bunu Nisan ayında yaptığımız ceviz aşımızın İngiliz elcik aşısı ve yarma aşı olarak iki çeşit yaptık. Yarma aşının bir tanesi tuttu, bir tanesi tutmadı. Ee, İngiliz elcik aşısı tuttu. Bunlar aşısız olan yerler. Bunları kıralım. Kuvvet aşılara gitsin. Evet. Bak hatta böyle gel, bu tarafa geç. Geç bu tarafa. Evet. Bu sene aşıladığımız cevizde iki tane ceviz var. Görüyorsun. Bunda yok. Ama ötekinde var. Evet. Şimdi şu yaprakları temizlik yapalım biraz. Yani çok bırakırsak rüzgar bunları kırabilir. O yüzden bir temizlik yaptık kabaca. Cevizleri de koparalım. Şahane. Bunları yine sarı verelim. Rüzgar kırmasın. Kırmasın diye zaten bunu bağlıyorum.
Evet arkadaşlar. Bunları Mart mıydı, Nisan mıydı? Nisan aylarında yaptık büyük ihtimal. İki tane yeşil küçük e, tüysüz şeftali aşılarımız tuttu. Gördüğünüz gibi. E, şöyle göster. Süt eriğimizi göster. Bu büyük ağaçın e, dallarından alıp onlar süt eriklerimiz bir, iki, üç tane İngiliz elcik aşısı yöntemiyle aşıladık. Tuttular. Gördüğünüz gibi. Şöyle. üç tane eriğimiz var. Süt eriğimiz. Yine burada ceviz ağacımız var. Bu biraz geç açtı bak. Ablamın aşısıyla aynı zamanda yapılmasına rağmen e, biraz daha geç açtı. Uyuyan diyorlar buna. Uyuyor. Geç açıyor. Filiz veriyor. Bu da dut aşısı. Yabani duda e, beyaz dut aşıladık. O da tuttu, patladı. Burada yine e, şöyle göster. Burada yine e, bardak eriği dediğimiz erik aşısı yaptık. Bunu e, yongalı, odunsu yongalı aşı yaptık. O da tuttu. Gel buraya. Burada da bunu yeni yaptım daha. Sonradan tutmadıydı bu. Siyah tut aşılamıştım, tutmamıştım. Bunu da tekrar e, başka bir çeşit kara dut aşıladım. Şöyle çözeyim bakalım. Bunu normal şeyle yapamadık çünkü e, yeşermişti dallardan. Yeşil dudu da vardı hatta. Onlardan aldığım dalla aşıladım. Şu anda gördüğünüz gibi filizleri hala yeşil. İnşallah bu da tutacak. Şöyle göstereyim. Tamam.
Evet arkadaşlar, burası da evimin bahçesi.